Mayıs, Haziran iki dönem böyle gidiyor yani sıralı. 15 Mayıs'ta tescil edildi tasfiye. Ne olacak? Nisan, Mayıs, Haziran. Artık bu 15 Mayıs'ta oldu ya, bu dönemi mecbur verecek. 1 Temmuz'dan itibaren, yani 3. döneminden itibaren geçici vergi sorumluluğu kalmayacak tasfiyeye giren mükelleflerin. Diyelim ki mükellef girdi, sonra geri tasfiyeden döndü arkadaşlar. Ne zaman dönsün? 11 Kasım 2022'de vazgeçti mükellef tasfiyeden. Mükellefin normal dönemi 1-1'den başlar. Yani 2022'nin 1-1'inden artık o takvim yılı başından normal döneme dönmüş sayılır. Geçici vergi döneminden de arkadaşlar, geçici vergi yönünden de mükellefiyeti o 11 Kasım'da döndü ya, o Kasım ayını içine alan geçici vergi döneminin başından itibaren başlar. Yani nedir? Ekim, Kasım, Aralık. 1 Ekim'den itibaren mükellefin geçici vergiyle ilgili sorumluluğu yeniden başlıyor arkadaşlar. Herhalde anlaşılmıştır. Geçici vergi beyannamesi ne zaman verilir arkadaşlar? 3 aylık dönemi takip eden ikinci ayın 17. günü akşamına kadar verilir. Aynı süre içerisinde ödenir.
Ödenir.
Yani ne? Ocak, Şubat, Mart. Takip eden 2 ay ne? Nisan, Mayıs. 17 Mayıs'a kadar verilir. Aynı süre içerisinde Doğru. Tamam. Açtık arkadaşlar. Neymiş arkadaşlar? Hesap döneminin başladığı birinci, işte 1, 2, 3, ilk 3 ay birinci dönem, 4, 5, 6 ikinci dönem, 7, 8, 9 üçüncü dönem, 10, 11, 12 zaten 4 dönem olur arkadaşlar. Eğer özel hesap dönemi ise arkadaşlar nasıl olur? Mesela mükellef 1 Eylül 31 Ağustos özel hesap dönemini kullanıyorsa o zaman da ilk döneme bakın Eylül, Ekim, Kasım olur.
Eylül, Ekim, Kasım. Evet.
Tamam mı?
O zaman Aralık, Ocak.
Yani hepsi için Ocak, Şubat, Mart olmaz. Onun için diyorum ki hesap döneminin ilk ayından başlıyoruz saymaya.
Ocağın 17. günü.
Özel hesap dönemi ise işte 1 Eylül 31 Ağustos'ta Eylül, Ekim, Kasım birinci geçici vergi dönemidir.
Kasım. Hesap, evet.
Ne zaman verir? Aralık, Ocak.
Aralık, Ocak. Ocak 17.
Takip eden ikinci ayın 17. günü akşamına kadar verilir.
17 Ocak.
Aynı süre içerisinde ödenir. Kurumlar vergisi oranında hesaplanır. Tasfiyeye giren mükellefler geçici vergi yükümlülüğü kalmaz. Kurumlar vergisi oranı %20'dir. Ancak geçici 10. madde uyarınca 2018, 2019, 2020'de %22'dir arkadaşlar. Kurumlar vergisi beyannamenin verildiği ayın sonuna kadar ödenir dedik. Özel beyannamelerde ne dedik? Beyanname verme süresi içerisinde ödenir dedik. Muhtasar beyannamede de yine verildiği ayın 26'sına kadar ödeniyor arkadaşlar. Tasfiye sonu beyannamesi arkadaşlar ne dedik? Tescil tarihinden itibaren 30 gün içerisinde veriliyordu.
Hayır, gazetede ilan edildiği tarih içerisinde.
Aynı süre içerisinde de ödeniyor arkadaşlar.
Tasfiye öyle değil.
İndirimli kurumlar vergisi var arkadaşlar. 32A. Çok karman çorman bir maddedir arkadaşlar. Ben şimdi size işinize yarayacak kadarını anlatacağım. Ama benim dediğimi tam alın. Yani bundan derinini sormazlar. Yani bunu da sorarlar mı bilmiyorum ama hiç bilmemek de olmaz. Kimler yararlanamaz arkadaşlar indirimli kurumlar vergisinden? Bunu bileceğiz. Yani gelirse böyle bir soru gelir. Finans ve sigortacılık sektörlerinde faaliyet gösterenler, işte bankalar, katılım bankaları ve sigortacılık, finans ve sigortacılık sektöründe faaliyet gösterenler indirimli kurumlar vergisinden yararlanamaz. Bir de iş ortaklıkları arkadaşlar indirimli kurumlar vergisinden yararlanamaz. Şimdi bunlar bakın, bunlar ne? Mükellef türü, değil mi? Finans ve sigortacılık sektöründe faaliyet gösterenler, İş ortaklıkları yararlanamaz. Bir de kazanç olarak belirlemiş. Şu kazancı elde edenler de bu kazançlarıyla ilgili yararlanamaz demiş. Taahhüt işi yapanlar. Taahhüt işi yapanlar indirimli kurumlar vergisinden yararlanamaz. Yani finans işi yapan hiç yararlanamıyor. Sigorta işi yapan hiç yararlanamıyor. İş ortaklığı yapan hiç yararlanamıyor. Ama mükellef var. Taahhüt işi yapıyor. Aynı zamanda da teşvik belgesi almış. Başka bir yerde işte yatırım yapıyor. Buradan elde ettiği kazançlarıyla ilgili yararlanır ama şu taahhüt işinden elde ettiği kazançları girmez. Bakın burada kısmi yararlanmama var, tamam mı? Kapsama giren işiyle ilgili elde ettiği kazançlardan yararlanır. Taahhüt işinden yararlanamaz. Yap, işlet, devret kapsamında yapılan yatırımlardan elde edilen kazançlar için yine yararlanamaz. Bir de rödovans sözleşmesine bağlı olarak yapılan, bu Kültür Bakanlığı'nca yapılan şeyler var arkadaşlar. Yapılan yatırımlardan elde edilen kazançlar için indirimli kurumlar vergisi uygulanmaz arkadaş. Neymiş? Finans ve sigorta sektöründe faaliyet gösterenler hiç yararlanamıyor. İş ortaklıkları hiç yararlanamıyor. Taahhüt işinden elde edilen kazançlar, yap işlet devletten elde edilen kazançlar ve rödovans sözleşmesine bağlı olarak yatırımlarda, bağlı olarak yapılan yatırımlardan elde edilen kazançlarla ilgili olarak indirimli kurumlar vergisinden yararlanılamıyor arkadaşlar. Bu nedir arkadaşlar? İndirimli kurumlar vergisi nedir? İndirimli kurumlar vergisi arkadaşlar, devlet indirimli kurumlar vergisi uygulayarak mükelleflere verginin bir kısmından vazgeçiyor. Niye vazgeçiyor? İşte devlet bu vazgeçtiği kısımla o yatırıma destek veriyor.
Teşvik, destek, aynen.
Yani diyor ki, diyelim ki 1 milyon mükellefin kârı çıkmış. Normalde 220 bin lira kurumlar vergisi ödemesi lazım. Devlet diyor ki ya ben senin kurumlar vergini %50 indirimli alacağım. Yani 220 bin ödeyeceksin ya. 110 bin öde kardeşim diyor. 110 bin de benim sana devlet olarak o yatırımına katkım olsun diyor. Tamam mı? Devlet yani işte alacağı parayı almıyor, doğrudan mükellefin uhdesinde bırakıyor.
Yani nasıl oluyor bu arkadaşlar? Yani şu yararlanamayacakları kesin biliyoruz. Şöyle oluyor. Anonim şirketi teşvik belgesi almış bu kapsamda. Yatırımı da 10 milyon lira arkadaşlar. 10 milyonluk ben bir yatırım yapacağım diyor. Şimdi burada bir yatırıma katkı tutarı var arkadaşlar. Tamam mı? Devlet diyor ki senin yatırımının yüzdeyi atıyorum. Bölgelere göre değişiyor veya faaliyet türüne göre değişiyor. Devlet demiş ki sen 10 milyon yatırım yapacaksan bunun %25'ini ben vergiyle finanse edeceğim demiş. Yani yatırıma katkı tutarı. Devletin ona sağlayacağı finansman. Bizim işimizde %25'miş. 30 olabilir, 40 olabilir neyse. Vatandaş diyor ki X Limited şirketi ben 10 milyonluk yatırım yapacağım diyor. Devlet de diyor ki tamam sen 10 milyonluk yatırım yapacaksan ben de bunun %25 yatırım katkı tutarı olarak sana vergiyle finanse edeceğim diyor. Yani ne demek arkadaşlar? Bu 10 milyon yatırım yapacaksa devlet 2,5 milyon vergiden vazgeçecek. Bu kazanç sağladıkça ödeyeceği vergiden 2,5 milyonundan vazgeçecek. İşte yatırıma katkı tutarı bu arkadaşlar. Peki bu nasıl hesaplanıyor? 10 milyon yatırım yapacak, 2,5 milyon devlet buna vergi verecek.
%25'i yani.
Diyelim ki bu mükellef 6 milyon lira kazanç sağladı.
Hı.
Tamam mı? Yatırımı yaptı, faaliyete geçti, 6 milyon kazanç elde etti. 6 milyon kazancın 2020 yılı için oran 22 ya.
Bence 1500.
Ne yapar arkadaşlar?
Yeterli.
%22'si 1 milyon 320 bin lira kurumlar vergisi çıkar bu mükellefe. Değil mi? 1 milyon 320 bin lira.
Evet.
Ama devlet buna diyor ki sen bu yaptığın işle ilgili olarak, yaptığın bölgeyle de ilgili olarak ben sana kurumlar vergisini %60 indirimli uygulayacağım diyor. Bakın %25 yatırıma katkı oranıydı. O başka bir şey. Tamam mı? O devleti finanse edecek tutarı buluyoruz orada. Devlet diyor ki <laughs> ben senin kurumlar vergini
Ah. Allah kahretmesin ya. Telefonun şarjı bitince internet gidiyor, şey de gidiyor. Allah'ım ya, ben ne yapacağım lan ya? Nasıl bir şeysin? Öf. Ya hiç olmadı bu böyle ya. Neyse artık olduğu kadarıyla. Bismillah. Ya hadi ya. Hadi. Allah kahretmesin, olmuyor. Neyse artık burada bitsin. Yani ders bitirecek zaten, yapacak bir şey yok.